Evet arkadaşlar, silindirin kapağımızı taktık. Ee, kırk, altmış ve en son olarak seksen Newton metrede sıktık. Şimdi silindir ara contasını takacağız. Silindir kapağının üst ara contası. Arkadaşlar bu silindir üst ara contasını takarken şurada bir üç yazısı yazması gerekiyor. Bir de parça numarasına bakın, sağ sol fark eder. Ters binebilir. Onun için şuradaki top ve bir üç yazısına dikkat edin. bir üç bu tarafın. Şu şekilde takılıyor. Şu şekilde binebilir. Ama araç düzgün çalışmaz. Biner, yanılmayın. Dediğim gibi bakın şuradaki bir üç yazısı şu şekilde binecek. Şuraya geliyor. Şurada bir üç yazıyor. Bu da parça numarası yazıyor. Sağ ve sol olarak değişir. Onun için aldanmayın. Bu taraf bir üç. Evet arkadaşlar, silindir kapağımız hazır. Ee, contamızı yerine taktık. Dediğim gibi e, üst tarafa gelecek yazı bir ve üç. Şuradaki, şuradaki yağ burcunu unutmuyoruz. Yoksa yağ kaçırır. Yağlama burcu. Silindir ara contamızı taktık. Şu anda yerleştireceğiz. Arkadaşlar bunları takarken, kızak vidalarını takarken kısası var, uzunu var. Bakın. Uzunlar bu tarafın, kısalar bu tarafın. Yes. Arkadaşlar eksantrik, emme eksantriğini takarken e, burada üç tane sekman var. Sekmanların aynı ağız ağza gelmemesini dikkat edin. Ters farklı yönlere çevirin. Takmadan önce de bunu takın. Şu şekilde taktıktan sonra bakın şurada iki tane yağlama kanalı var. Yağlama kanalları buraya gelecek. Ve zinciri üstüne alın. Şu şekilde bakın iki tane yağlama kanalı. Sağ ve sol şöyle. Sağ ve sol değişir. Birbirine biner ama yağ kanalları karşılaşma, karşılamaz. Ona dikkat edeceksiniz. Bak şu. Bakın bunlar karışmaz. Burada numaralar var. Orijinal kendi numaraları. üç numara. Kepler karışmaz.
Arkadaşlar eksantrik takma işlemi bittikten sonra en son bu kepi taktıktan sonra eksantriğin rahat oynaması gerekiyor, böyle esnek. Bu şekilde esnek. Bir de şuradaki cıvataları sıkmayı unutmayın. dört alyan. Daha sonra ilk önce vanoz dişlimizi takıyoruz. Şu şekilde. Bunun yönü yok, işareti yok. İstediğiniz gibi takabilirsiniz. Daha sonra bunu alttaki dişliyi takıyoruz. Ee, bu dişli şu şekilde takılır. Diğer tarafta şurası dışarı gelecek şekilde takılır. Ama bu tarafınki şu şekilde. Lynx yazısı dışarı gelecek şekilde. Diğer tarafta buradaki e, numara dışarı geliyor. Onun için aynı şekilde takmayın. Her biri farklı gelir. Okay. Arkadaşlar vanos e, dişleri taktıktan sonra vanos dişleri taktıktan sonra cıvatalar gevşek kalıyor. Kesinlikle sıkmıyorsunuz. Tamamıyla gevşek. Daha sonra zincir gergisi. Bakın şu delik yukarı gelecek şekilde. Bakın şu delik yukarı gelecek şekilde. Diğer tarafta şurada delik var. Her zaman delik tarafı yukarı gergin gergi yuvasının içine oturacak şekilde gelmesi gerekiyor. Bu şekilde. Bakın delik yukarıda. Tamamen aşağıda. Daha sonra contasını takıyoruz. Contayı taktıktan sonra kapağı yerleştireceğiz. Şurada yağ kanalları var. Contanın doğru geldiğine emin olun. Vida kanallarıyla yağ kanallarını karıştırmayın.
Evet. Bakın burası <clears throat> dört ve altıncı silindir. Burası dört altı silindir. Yani şanzıman sağınıza kaldığı zaman burası e, dört altı oluyor. Buradaki e, aparatı burada bırakıyoruz. Burada işimiz yok. Bu tarafa geçiyoruz. Gel. Şurada da eksantrikler. Evet. Burası oturdu. Şimdi burası çevir, burayı çevir. Burası attığı için. Bırakalım. Arkadaşlar bakın burayı oturduktan sonra şurası tam karşılayacak işte. Burası da yine aynı şekilde. Şu şekilde karşıladıktan sonra böyle aşağı. Şurayı sıkıyoruz. Burası geldi şu anda. Bakın eksantrik yönleri şu şekilde olacak. Piston tepede. Vidalar gevşek. Gergimiz takılı. Arkadaşlar sente aparatımızı taktık, taktıktan sonra ee, bakın vanos vidaları hala gevşek. Ee, zincir gergesini tamamen basması için biraz tornavida yardımıyla hafif böyle zinciri aş aşağı esnettirin ki zincir tam gelsin. Çok hafif şöyle. Daha sonra şunu saat yönün tersiyle bak şu şekilde. Şu şekilde değil de şu şekilde. Daha sonra cıvatamızı sıkabiliriz. Buradaki normal istediğiniz gibi sıkabilirsiniz. Şu anda boşluğunu aldık. Torkla sıkacağız. Yaklaşık seksen Newton metre sıkmak yeterli.
Şu anda sentemizi kontrol edebiliriz. Tamam. Şu anda sentemizi kontrol ediyoruz. Şunları çekip motoru iki tur çevireceğiz. Bu tarafı kontrol etmek için. Tamam. Şimdi sol taraf sentedeydi. Şimdi bir tur döndüğü zaman burası senteye geldi. Buraya senteye geldi. Burası senteye geldi. O da bir tur döndüğü için. Şu anda göz zarıyla baktığımız zaman e, sentede. Evet arkadaşlar, şu anda motorumuz hazır. Aracı lifte aldık. Yerine yerleştirip çalıştıracağız. Gördüğünüz gibi gaz temizliği, bütün motor etrafı hep temizlendi. Yerine yerleştirelim. Yağını doldurup çalıştıracağız. Evet arkadaşlar, şu anda motoru yerine oturduk. Bu motoru alttan masanın üstüne oturtarak yerleştiriyoruz. Şu anda geçici olarak sadece yağını dolduracağız. Benzin hatlarını e, tesisata bağlayacağız. Direksiyon yağını koyacağız. Su eklemeden, tam tamamlamadan marşa basıp kontrol edeceğiz. Sıkıntı yoksa toparlayacağız. Umarım sıkıntı çıkmaz. Şu anda motoru çalıştıracağız.
Arkadaşlar aracı stop ettik çünkü e, buradaki direksiyon borusunun o-ringi, o-ringi yağ kaçırdı. Direksiyon borusunun o-ringi yağ kaçırdığı için e, stop ettik. Şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. İnşallah tamamdır. Şimdi aracı stop edip bütün e, kalan su hortumlarını, e, turbo bağlantılarını hepsini tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, araç şimdi yaklaşık e, yarım saattir çalışıyor. Bütün suyunu, e, bütün eksiklerini tamamladık. Şu anda bir sıkıntımız gözükmüyor. Duman atma yok. Duman atma yok hiçbir şekilde. Arkadaşlar bu Porsche dokuz yüz doksan altılarda normalde burada hava filtresi gelir. Şurada bir borusu ol-, olur. Bunu iptal etmişler. Aşağıdan direkt turbolardan hava filtresi, e, spor hava filtresi takmışlar. E, motorun asıl e, bu hale gelmesinin sebebi hava filtresi olmadığı için bu durumda. Bu aracın motorunu indirmek için e, normalde hava filtresi olan araçlarda e, alt takımlar tamamen sökülüyor. Sağ ve sol ortadaki köprü tamamen sökülüyor. Komple olduğu gibi tek parça halinde sağ, tek parça halinde sol olarak sökülüyor. Ortada da arada bir, ara bir köprü var. Bunda hava filtresi olmadığı için alt takımını sökmek zorunda kalmadık. Ee, bizim işimize yaradı ama e, biz tabi buna bir e, herhangi bir garanti falan vermiyoruz. Çünkü aracın hava filtresi yok. Bütün motoru içine alıyor. Bütün toz motorun içine gidiyor. Onun için bizim sorumluluğumuzun dışına çıktı artık bu araç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.